Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer. Merhabalar. Sana göre biri var 20 Eylül pazartesi akşamı tekrar başlıyor. Eğer sen de hayat arkadaşını bulmak istiyorsan 0545 442 44 44 numaraya lütfen WhatsApp'tan mesaj yaz. Unutma, bu kurs sadece kadınlar için. Hepinizi bekliyorum. 2021 Eylül'de yayları neler bekliyor?
Kariyer.
Vay.
Kariyer.
Kariyer.
Yay burçları için kariyer hayatları ile ilgili önemli bir süreç var. Ayın tam 6'sından itibaren 7'sindeki yeni ayın etkisiyle beraber kariyer hayatları ile ilgili büyük bir süreç. Şimdi bir kısım yay burçları hem kariyer hem ev yaşamları ile ilgili paralel giden bir süreç içindeler tam yaylar. Hem kariyer hayatlarında bir başlangıç olacak. Yani yeni bir başlangıç demek. Yeni ay ne demek? Yeni bir işe başlamak, yeni bir müşteri, yeni bir para kazancı, yeni bir kazanç tipi, buna benzer bir konu ve kavramlar çok fazlasıyla iç içe olurken sevgili yay burcu bir kısmı da ev ve yaşadığı yeri değiştirecek veya ev veya yaşadığı yeri güzelleştirmek için fazlasıyla ne yapacak? Harcama yapacak. Harcama çok fazla sevgili yay burcu. Harcamalar çok fazla. Kazançlar var ama kazanç gider noktasında bir kontrol mekanizması gerekiyor. Bu çok önemli bir süreç. Tabii ki Mars'ın Başak Burcu'nda aktif bir hareketi var. Mars'ın bu Başak Burcu'ndaki aktif hareketleri süreci işte aile üyeleriyle ilgili zaman zaman gerginlikler, aile bireyleriyle ilgili zaman zaman çatışmalar bunlara sebebiyet veriyor. Venüs'ün daha ziyade terazi üzerindeki etkileri o yaya iyi geliyor arkadaşlar. Sosyal çevre, biraz aşk ve çocuklarla ilgili konular biraz gündeme geliyor. Yani çocuklarıyla ilgili güzel haberler alacakları, ev ve aile yaşamları ile ilgili çok önemli ve olumlu değişimlerin yaşanacağı kuvvetli bir sürece giriyor yay burçları. Sevgiler.